Merhaba arkadaşlar, projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde sahnemize bir partikül ekleyeceğiz ve partikülleri balık nesnesiyle değiştireceğiz. Ardından partikülleri bir balık grubuna dönüştüreceğiz. Şimdi gelin dersimize geçelim. Sahnemize yeni bir nesne ekleyeceğimiz için cursor burada balığın ağzında. İsterseniz bunu yine merkeze taşıyalım. Shift S ile bunu yapabiliriz. Cursor to World Origin ile bunu merkeze taşıyalım. Bu arada bu projeyi de farklı bir dosya ismiyle kaydetmenizi tavsiye ederim. Kaydetme işleminden sonra sahnemize bir tane Mesh Plane nesnesi ekleyebiliriz. Bu plane nesnesini y ekseninde bir miktar şöyle genişletelim. Sonrasında bunun da transform değerlerini sıfırlayabiliriz. Sonrasında z ekseninde bunu bir miktar şöyle yukarıya doğru taşıyabiliriz. Transform değerlerini de sıfırlayabiliriz. Şimdi sağ tarafta partikül ayarlarına gelelim ve bu plane yani düzlem nesnesine partikül ekleyelim. Animasyonu oynattığımız zaman partiküller dikkat ederseniz aşağıya doğru düşüyorlar. Partikül sayısı çok fazla olmasın. Şöyle 50 değerini girebiliriz. Partiküller farklı yerlerden çıksınlar. Şöyle çeşitliliği değiştirebiliriz. Rastgele bir değer girebiliriz. 600 de bitsin. Animasyonumuz 600 uzunluktaydı zaten. Lifetime'da bayağı bir uzun olsun. Evet, şöyle bir bakalım. Partiküller rastgele yerlerden çıkıyorlar, aşağıya düşüyorlar. Şöyle sayısını biraz daha artıralım. Örneğin 70'e getirebiliriz. Evet, çalışmalarınızı mutlaka sık sık kaydedin. Şimdi gelin buradaki partikülleri balıkla değiştirelim. Bunun için render ayarlarına gelelim. Burada halo'dadır. Bunu objeye alalım. Objede de balığı seçelim. Balığı seçtikten sonra oynattığımızda dikkat ederseniz balıklar aşağıya düşüyor. Ancak boyutu oldukça küçük. Bunu şöyle bir miktar büyütebiliriz. Evet, burada Object Rotation'ı da aktif hale getirirsek bu balığın yönünde olacaktır. İsterseniz tekrardan render ayarlarına dönüp büyüklüğü ve döndürme, ölçeklendirme ayarlarını değiştirebilirsiniz. Şimdi kamera açısından şöyle bir bakalım. Evet, fena değil. Şimdi render ayarlarını kapatalım. Fizik ayarlarını açalım. Evet, burada fizik türü Newtonian'dadır. Yani animasyonu oynattığımız zaman partiküller aşağıya doğru düşer yer çekiminin etkisiyle. Bunu Boids'e alalım. Boids'te gruplar oluşturursunuz ve bu grupları yönetebilirsiniz. Şimdi varsayılan haliyle şöyle bir oynatalım. Bakın burada dikkat ederseniz balıklar Gruplar halinde hareket ediyor. Bunların da bazı ayarları var. Bu arada balıklar eğer çok hantalsa kilosunu düşürebilirsiniz. Örneğin şöyle 0.2'ye getirelim. Animasyonu oynatalım. Dikkat ederseniz balıklar çok daha atik oluyorlar, kıvrak oluyorlar. Bunu birazcık daha şöyle artırabiliriz. 0.6'larda kalabilir. Movement var. Burada bazı ayarlarımız var. Burada Allow Flight'la, yani uçuşa izin ver, aktif. İnişe de izin verebilirsiniz. Tırmanmaya da izin verebilirsiniz. Burada tırmanma ayarları açılacaktır. Şöyle oynattığımız zaman balıklar yukarıya doğru, dikkat ederseniz, hareketleniyor. Maksimum hava hızını artırdığınız zaman balıklar çok daha hızlı bir şekilde yukarıya doğru hareketlenecektir. Bu varsayılan değerde kalabilir. Minimum değer de girebilirsiniz. Maksimum hava hızlanması değeri de girebilirsiniz. Bu temel ayarlar yeterlidir. Savaş ayarları var. Sağlık, güç, saldırı, kesinlik ve menzil gibi ayarlar var. Bunları kullanmayacağız. Boid Brain'e gelelim. Yani grup beyni ayarlarına. Burada separate, yani birbirlerinden ayrılma efekti var ve ayrıca flock, gruplar halinde hareket etme özellikleri var. Buraya isterseniz diğer özellikleri de ekleyebilirsiniz. Örneğin Avoid Collision'la balıkların birbirine çarpmasını engelleyebilirsiniz. Hareket ettirdiğimizde balıklar birbirlerine çarpmazlar. Evet, şu anda Fuzzy'de, bunu isterseniz şöyle Average'ı alalım. Bir oynatalım. Balıkların şu anda yukarıya doğru hareket etmediğini görüyoruz. Maksimum hava hızını sıfırlamışız. Bunu tekrardan şöyle 10'a getirelim. Evet, şu anda görüldüğü üzere balıklar gruplar halinde yukarıya doğru hareket ediyorlar. İsterseniz Allow Climbing'i kaldırabiliriz. Yani tırmanma yapmasınlar. Sadece yukarıya doğru hareket etsinler. Sadece yukarıya doğru hareket etmeleri için yukarıya bir lider ekleyeceğiz. Bunu yapabiliriz. Bunun için aşağıda yeni bir özellik ekleyelim. Follow Leader, yani lideri takip et. Şimdi kameranın bakış açısına girelim. Kameramızı seçeceğiz. Kamerayı gizlemiştik. Aktif hale getirip seçelim. Kamera ayarlarından kamerayı bir miktar şöyle yukarıya doğru taşıyabiliriz. Shift'e basılı bir şekilde daha hassas taşıma yapabilirsiniz. Şöyle buradaki kaynak düzlem nesnesini aşağıda bırakalım. Shift ve sağ tıklamayla cursor'ı yaklaşık olarak şuraya bir yere taşıyabiliriz. Buraya bir tane sphere nesnesi ekleyelim. Yani küre nesnesi. Shift A ile hemen küre nesnesini buraya ekleyebiliriz. Bunu bir miktar şöyle küçültelim. Bunun adını Lider olarak değiştirebiliriz. Sonrasında tekrardan burada kaynağı seçip partikül ayarlarına gelelim. Burada Boid Brain bölümünde Follow Leader ayarlarında lideri seçelim. Animasyonu en başa alalım. Şöyle oynatalım. Dikkat ederseniz balıklar lidere doğru yöneldiler. Evet, gayet güzel. Burada döndürmeyi şöyle bir ayarlayalım isterseniz. Bir bakalım, render ayarlarındaydı. Evet, burada Show Emitter'la isterseniz buradaki kaynak render edilmez. Bunu da gizleyebilirsiniz. Şöyle bir başa alalım. Rotation'ı kaldıralım. Evet. Burada kameramıza çok daha uyumlu bir şekilde döndüklerini görmekteyiz. Gayet güzel. Burada bir test render alalım isterseniz. Evet, hiç de fena değil. Şimdi isterseniz lider nesnesini seçip buna otomatik animasyon ekleyelim. Animasyonu en başa alalım. Otomatik animasyonu aktif hale getirelim. Bir başlangıç karesi oluşturalım I'yla. Ardından örneğin şöyle 100'e gelelim. Nesneyi şöyle yukarıya doğru hareket ettirelim. Sonrasında 150'ye gelelim. Bir miktar daha şöyle sol tarafa doğru taşıyalım. 200'e gelelim. 200'de şöyle aşağıya doğru getirelim. Bu kez 300'e gelelim. Bunu şöyle ortalara bir yere getirelim. Ardından 400'e gelip sağ tarafa doğru tekrardan getirebiliriz. 500'e gelelim. 500'deyken yukarıya doğru alalım. Artık yukarıya doğru gelecekler. Burada da bir süre oyalandıktan sonra lideri dışarıya doğru çıkaralım. Balıklar da sonrasında hızlıca dışarıya doğru yönelirler. Evet, şöyle bir oynatalım. Başından sonuna inceleyelim. Dikkat ederseniz balıklar burada lideri takip ediyorlar. Lider nereye giderse balıklar da oraya yöneliyor. Anahtar karelerde aşağıda görmekteyiz. Evet, orada sonrasında ekranı terk ediyorlar. Burada otomatik animasyonu da tekrardan kapatalım. Otomatik animasyon seçilmiş olan nesneler içinde aktifse kapatmaya dikkat edelim. Şimdi animasyonu başa aldım. Kaynağı seçtim. Cache ayarlarında bunu bake edeceğiz. Sahnemizi öncelikle bir kaydedelim ve bake yapalım. Eğer çeşitli dinamikler eklemişseniz bütün dinamikleri de bake edebilirsiniz. Bake ettikten sonra burada animasyonu hareket ettirdiğinizde ileriye ve geriye artık bu animasyon kalıcı hale gelir. Yani balıklardan herhangi bir şekilde rastgelelik görmezsiniz.
Artık animasyonumuzu bu şekilde gerçekleştireceğiz. Balıklar dikkat ederseniz dışarıya doğru yöneliyor. Tabii ki sizler animasyonunuzda lider yerine herhangi bir nesne de ekleyebilirsiniz. Balıklar o nesneyi takip edecektir. Şimdi çalışmamızı tekrardan kaydedelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Sonraki videomuzda arka plana bir görsel ekleyeceğiz. Bu görsele de çeşitli efektler ekleyeceğiz. O videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.